Bu haftaki kaynaklarımıza hoş geldiniz. Önümüzde e, oldukça iddialı bir kitap var.
Evet, Roger J. Woolger'dan Geçmiş Yaşamlarınızı İyileştirmek.
Aynen ve kitap daha en başından çok e, çok çarpıcı bir fikir ortaya atıyor aslında.
Diyor ki,
Diyor ki, bugün hayatınızda bir türlü anlam veremediğiniz bazı şeyler, o inatçı korkular, hani doktorların bile açıklayamadığı ağrılar,
ya da sürekli aynı tip insanı hayatınıza çekip aynı hüsranı yaşadığınız o döngüler.
işte o kısır döngüler. Belki de bunların kökeni, diyor, bu hayatınızda değildir.
Kesinlikle yazar çok güzel bir benzetme yapıyor, zihnimizi bir bilgisayar gibi düşünmemizi istiyor.
Evet.
Peki ya şu anki işletim sisteminizi yavaşlatan, sürekli hata verdiren şey, çok eski bir hayattan kalma, unutulmuş bir virüs programıysa?
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Prosesi dediği yöntemin nasıl işlediğini anlamaya çalışacağız. Onun deyişiyle öykünün arkasındaki öyküyü arayacağız.
Öykünün arkasındaki öykü. Bu tabiri sevdim. O zaman hemen buradan başlayalım. Bu geleneksel terapinin bazen neden hani duvara tosladığını da açıklıyor olabilir mi?
Tam olarak.
Yani terapist travmayı doğru insanda arıyor ama belki de yanlış hayatta.
İşte yazarın temel argümanı bu. Diyor ki, bazen kökeni bulamayız çünkü yanlış yerde arıyoruzdur.
Peki bunu somutlaştıralım. Kitapta çok çarpıcı bir vaka vardı, Wendy'nin hikayesi.
Evet, evet. Wendy'nin durumu tam klasik bir örnek. Çocukları okula gittiğinde ya da ondan biraz uzaklaştığında dehşet verici panik ataklar geçiren bir anne.
Ama kendi geçmişinde bunu açıklayacak bir şey yok, değil mi?
Hiçbir şey yok. Kendi çocukluğuna bakıyorlar, travma yok, terk edilme öyküsü yok. Her şey normal görünüyor. Terapistler de bir açıklama bulamıyor.
Klasik bir durum. Mantıken bir sebep yok ama o duygu orada sapasağlam duruyor. Peki regresyon seansında ne oluyor?
İşte orada bambaşka bir tablo ortaya çıkıyor.
Ne görüyor?
Wendy kendini geçmiş bir yaşamda buluyor. Kızılderili bir kabilede yaşayan küçük bir erkek çocuk olarak.
Hmm.
Babasıyla birlikte ava gitmişler ama köylerine geri döndüklerinde
Kötü bir şey olmuş.
korkunç bir manzarayla karşılaşıyorlar. Köy, beyaz adamlar tarafından basılmış. Annesi, kardeşleri, herkes katledilmiş.
Aman Tanrım.
Ve o küçük çocuğun ailesinin cansız bedenlerine bakarken hissettiği ve sonrasında kendi ölüm anına kadar taşıdığı o son düşünce, işte Woolger'a göre kilit nokta tam burası.
Neymiş o düşünce? Aklından geçen son cümle şu: Onları asla yalnız bırakmamalıydım. İnanılmaz. Bu cümle Wendy'nin bu hayattaki panik atağının birebir aynısı.
Ta kendisi.
Çocukları gözden kaybolduğunda hissettiği o orantısız korkunun, o suçluluğun kökeni bu.
Evet.
Yazar buna tetiklenme diyor. O eski devasa travma ruhun derinliklerinde donmuş bir halde bekliyor ve bu hayattaki bir olay, Wendy için çocuklarının ondan ayrılması, o eski yarayı bir anda uyandırıyor.
Tıpkı şey gibi, kalabalık korkusu yaşayan Cheryl'ın vakası gibi.
Aynen öyle. Regresyonda bir Roma arenasında linç edilerek öldürüldüğünü hatırlıyor. Peki bu travmayı ne tetikliyor biliyor musun?
Ne?
Dört yaşındayken gittiği gürültülü bir yılbaşı partisi. Bir dakika, burada aklıma bir soru takılıyor. Eminim dinleyicimiz de merak ediyordur. Yani şüpheci biri şunu sorabilir. Wendy bu hikayeyi seansta sadece uydurmuş olamaz mı? Tabii ki.
Zihnimiz acıya bir anlam bulmak için karmaşık senaryolar yaratmaya çok yatkındır. Bu anı ile canlı bir hayal ürünü arasındaki farkı nasıl anlıyoruz? Bu çok temel bir soru.
Harika bir soru ve yazar da kitabın önemli bir bölümünü tam olarak bu konuya ayırıyor. Woolger, bu deneyimleri uydurma veya fantazi diye küçümseyen batılı bakış açısına meydan okuyor.
Nasıl? Diyor ki, biz modern insanlar olarak düşünmenin sadece tek bir yolu olduğunu sanıyoruz. Mantıksal, analitik akıl. Buna Latince ratio diyor, analitik zihin. İki kere iki dört eder diyen aklımız.
Aynen.
Ama kadim geleneklerin bildiği ikinci bir düşünme biçimi daha var diyor, intellectus. Bu sezgisel biliş, doğrudan kavrayış demek. Bu çok ilginç bir ayrım. Yani intellectus daha çok bir rüyanın anlamını uyanır uyanmaz aniden kavramak gibi mi? Mantıkla değil bir hisle, bir imgeyle gelen bir biliş hali mi?
Tam olarak bu. Biri analiz eder, diğeri görür. Woolger, bu anıların analiz edilecek veriler değil, görülecek içsel filmler olduğunu söylüyor.
Peki bu anıları gördüğümüz yer neresi?
Hayal gücü dediğimiz imajinasyon yeteneğimiz. Ama bu hayal kurmak anlamında değil. İmajların yani imgelerin ruhun ana dili olduğunu söylüyor. Yani bu anıları hatırlamıyoruz, onları ruhumuzun gözleriyle görüyoruz.
Yani bu bilincin farklı bir katmanına geçmek gibi bir şey mi?
Evet, yazar bunu süptil dünya veya Avustralya aborjinlerinin dediği gibi rüya zamanı yani dreamtime olarak adlandırılan farklı bir gerçeklik boyutuna erişmek olarak tanımlıyor.
Bu biraz Doğu felsefelerindeki akaşik kayıtlar kavramını anımsattı bana.
Kesinlikle benziyor. Hani o her ruhun tüm deneyimlerinin kaydedildiği dev kozmik kütüphane inanışı.
Evet.
Woolger'in söylediği de bu aslında. Bu anıları beynimizin kıvrımlarında aramıyoruz. Adeta bu üniversal kütüphaneden doğru dosyayı indiriyoruz.
Dolayısıyla soru bu gerçek mi değil,
Bu hikaye bana ne anlatıyor oluyor?
aynen öyle ve içimdeki hangi acıyla rezonansa giriyor sorusu önemli hale geliyor.
Anladım. Yani hikayenin tarihsel doğruluğundan çok o an ortaya çıkan duygunun ve bedensel hissin gerçekliği ön planda. Peki bu anılara ulaştık diyelim, bu içsel filmi izledik. İyileşme nasıl gerçekleşiyor? Yazar özellikle ölüm alanına çok büyük önem atfediyor. Neden o an bu kadar kritik?
Çünkü Woolger'e göre bir sonraki hayatımıza taşıdığımız en güçlü ve en inatçı programlar tam o anda yazılıyor.
O son anda mı?
Evet, burada Tibet Budizminin Bardo kavramından ilham alıyor. Bardo, kelime anlamıyla ara durum demek. Yani ölümle yeniden doğum arasındaki o bekleme hali.
Hmm.
Yazar, özellikle travmatik bir ölüm anında aklımızdan geçen son düşüncelerin ruhumuza atılan bir tür karmik çapa haline geldiğini söylüyor. Bunlar ruhun tamamlanmamış işleri.
Kulağa çok güçlü geliyor. Adeta kendi kendimize ettiğimiz yeminler ya da lanetler gibi.
Aynen öyle. Kitapta bu ölüm anı kararlarına çok net örnekler var. Mesela savaş meydanında terk edilip yalnız başına ölen bir askerin son düşüncesi. Her şeyi tek başıma yapmalıyım. Kimseden yardım beklememeliyim.
Kesinlikle.
Ve bu kişi bir sonraki hayatında yardım istemekte aşırı zorlanan, her yükü tek başına sırtlayan biri olarak geri gelebiliyor.
Ya da ihanete uğrayanın bir daha asla kimseye güvenmeyeceğim kararı.
Evet, bu da sonraki hayatta kronik güvensizlik ve yakınlık sorunları olarak ortaya çıkıyor.
Yani o son düşünce bir sonraki hayatımız için bir yazılım kodu, bir yaşam senaryosu haline geliyor. Sanırım Madeleine'in hikayesi bunu çok iyi anlatıyor.
Evet, Madeleine'in hikayesi tam bir ders gibi. Düşünün, yıllardır doktorların teşhis koyamadığı, boynunu adeta kilitleyen kronik bir ağrıyla yaşıyor.
Peki onun regresyonunda ne çıkıyor? Kendini bambaşka bir bedende, bambaşka bir zamanda buluyor. on dokuzuncu yüzyılda Amerika'nın güneyinde gaddar bir plantasyon sahibi.
Olamaz. Ve o an sürekli kötü davrandığı kendi köleleri tarafından bir isyan sırasında linç edildiği o korkunç anı yeniden yaşıyor. Yere yığılırken aklından geçen son düşünce ne dersiniz?
Ne?
Bunu hak ettim.
İşte bu çok ağır.
Bu tek cümle, bu hayattaki o dinmeyen ağrının nedeni aslında. Ruh o suçluluk duygusunu o kadar derinden kabul etmiş ki bir sonraki bedende bunu fiziksel bir ceza olarak tezahür ettiriyor. Beden, ruhun unuttuğu suçluluğu sırtlanmış.
Bu çok çarpıcı. Üstelik bu durum sadece ağrıyla da sınırlı kalmıyor anladığım kadarıyla. Madeleine'in bu hayattaki mesleği de bu hikayeyle bağlantılı, değil mi?
Kesinlikle. Madeleine bu hayatında bir sosyal hizmet görevlisi, hayatını yardıma muhtaç, istismara uğramış çocuklara adamış.
Yani bilinç dışı bir düzeyde o eski kötülüğü telafi etme, o karmik borcu ödeme çabası.
Aynen öyle.
Suçluluk duygusu hem bedensel bir acı olarak hem de bir adanmışlık olarak kendini gösteriyor.
Madeline'in vakasındaki bu fiziksel ağrı meselesi inanılmaz. Yani bu suçluluk duygusu sadece zihinsel bir yük değil, kendini bildiğin boynunda somut bir ağrı olarak gösteriyor.
Tam olarak.
Bu da demek oluyor ki bu eski hikayelerin asıl tanığı, asıl arşivi belki de zihnimiz değil, bedenimizin ta kendisi. Tam üstüne bastınız. Woolger'ın teorisindeki en kilit fikirlerden biri bu. Beden hatırlar. Peki geçmiş bir hayattaki mızrak yarası bugünkü bedenimizi nasıl etkileyebilir? Bu fikir modern tıbbın sınırlarını zorluyor.
Zorluyor, evet. Yazar bunu açıklamak için süptil beden veya eterik beden kavramlarını kullanıyor.
Yani fiziksel bedenimizin bir enerji kopyası ya da bir kalıbı gibi bir şeyden mi bahsediyoruz?
Aynen öyle. Fiziksel bedeni bir eldiven gibi saran ve ona nüfuz eden bir enerji alanı olduğunu öne sürüyor. Geçmiş yaşamdaki kılıç yarası, kırbaç izi veya bir kaza gibi büyük fiziksel travmalar, bu eterik şablon üzerinde kalıcı bir iz, bir enerji yara izi bırakıyor.
Evet.
Bu iz bir sonraki enkarnasyonda, yani bir sonraki bedende, o bölgede bir zayıflık olarak yeniden ortaya çıkıyor.
Tıpkı bir belgenin üzerine basılan ve sonraki bütün kopyalarda da hafifçe görünen bir filigran gibi.
Mükemmel bir benzetme. Bu eterik iz, sonraki yaşamlarda kronik ve açıklanamayan ağrılar, doğum lekeleri, belirli organlarda tıbben sebepsiz zayıflıklar.
Hmm. Veya bedensel asimetriler olarak kendini gösterebiliyor. Elmore'un vakası vardı, değil mi?
Evet, Elmore'un vakası buna mükemmel bir örnek. Yetişkinliği boyunca ağır depresyonla ve bir türlü geçmeyen kronik sırt ağrılarıyla mücadele etmiş bir adam.
Onun hikayesi neydi?
Regresyonda sürekli kaçmaya çalışan ve her seferinde yakalanıp sırtı defalarca kamçılanarak cezalandırılan bir köle olduğunu görüyor.
Aman Tanrım.
Sonunda yine bir kaçma girişiminden sonra yakalanıp bu kez kamçılanarak öldürülüyor. O ölüm anındaki son düşünceleri ise tam bir çaresizlik ve nefret yumağı. Hiçbir zaman özgür olamayacağım, onlardan nefret ediyorum, onları öldüreceğim ve bu hayattaki sırt ağrısı o kamçı darbelerinin eterik hafızası. Depresyonu da o asla özgür olamayacağım hissinin bir yankısı.
Kesinlikle. Bu bakış açısı modern tıbbın çaresiz kaldığı kronik rahatsızlıkları olan biri için gerçekten tamamen yeni bir kapı aralıyor. Sorun sadece fiziksel değil, ruhun tarihinde yazılı, bedenin ezberlediği bir öykü olabilir.
Kesinlikle. Ve yazarın altını çizdiği en önemli şey şu.
Bu prosesin amacı, geçmişte yaşanmış dramatik olayları bir film gibi izleyip merak gidermek değil.
Amaç ne peki?
Amaç, o travmatik ana geri dönüp oraya kilitlenmiş, sıkışıp kalmış o donmuş duyguyu bulmak, o çaresizliği, o öfkeyi, o suçluluğu yeniden hissetmek ve bilinçli bir şekilde serbest bırakmak.
Nasıl yani? O anı yeniden yaşamak travmayı daha da derinleştirmez mi?
İşte orada kritik bir fark var. Bu sefer o anı, o küçük kızılderili çocuğu ya da o kamçılanan köleyi bugünkü yetişkin bilincinizle ziyaret ediyorsunuz.
Artık çaresiz değilsiniz.
Aynen. O hikayedeki karaktere, bak o savaş bitti, o tehlike geçti, artık güvendesin diyebiliyorsunuz. O ölüm anında alınan, bir daha asla güvenmeyeceğim kararının o anki koşullar için geçerli bir hayatta kalma stratejisi olduğunu ama bugünün gerçeği olmadığını fark ediyorsunuz.
Yani orijinal senaryoyu anladığımızda bugünkü gücünü yitiriyor.
Hipnotik gücünü yitiriyor. Aynen öyle.
Bu gerçekten güçlü bir yaklaşım. Kısacası bugün yaşadığımız bir sorunun kökenindeki öyküyü bulmayı, hayal gücünün aslında ruhun görme biçimi olabileceğini, özellikle ölüm anının bir sonraki hayat için nasıl bir senaryo yazdığını ve bedenimizin bu eski senaryoları nasıl inatla hatırladığını inceledik.
Aynen öyle. Ve tüm bunların özü kendi hikayemizin kontrolünü yeniden ele almak. Artık o eski bozuk programın esiri olmak zorunda olmadığımızı fark etmek. Woolger diyor ki, bu sadece bir iyileşme değil, bir tür ruhsal arkeoloji ve özgürleşme süreci. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz şu son fikirle baş başa bırakalım. Kaynaklarda yazarın bahsettiği bir konsept var. Ruhumuzun tekamül etmek için farklı yaşamlarda karşıt rolleri deneyimlediği. Evet, bir hayatta kurbansanız bir sonrakinde zalim olabilirsiniz ya da tam tersi.
Şimdi bir an durup düşünün, bu hayatta en çok zorlandığınız, ilişkinizin en karmaşık, en düğümlü ve size en karmik hissettiren o insanı aklınıza getirin. Anneniz, babanız, eşiniz, patronunuz.
Hmm.
Peki ya aranızdaki bu gerilim, bu zorlu dans aslında yeni bir tanışıklık değilse? Ya aranızda, yüzeyin hemen altında oynanan, her ikinizin de unuttuğu, çözülmeyi bekleyen çok eski bir tamamlanmamış iş varsa?